Hadi şarkıya girin abi. Hangi şarkı yani da kırıldı? Ne der damdın? Anutmama. Onu ben bilmiyorum. Kaç kande kırıldı? Mimani. Abi, dur sarhoş, gönlüm ah, gönlümde <laughs> gönlümde kırıldı sarhoş gönlümde bir türlü kendimi avutamadım. Kaç kande çoruldu? Sarhoş gönlümde bir türlü kendimi Anmutamadım kal gece anladım, böyle <laughs> ne yaptın, ne ne yaptın <laughs> kim bilir kimler var seni unuttum çoktan belki de ben hala, ben hala yaşadım sensiz günlerce her şey sen her şeyde varsın unutamadım her şeyde de sen varsın unutamadım. Şey okuyalım mı Mehmet? Mehmet abi.